Şunu unutmayınız ki sizin en büyük düşmanınız İran'dır. Bugünün işi değil, bu tarihin işidir. Çünkü İran'ın hesabı liderlik üzerinedir. İran Türklerden evvel Müslüman olmuş. İslam'dan evvel büyük bir devletti, bir imparatorluktu. İslamiyet içinde eski durumunu muhafaza edemedi. Sönük bir vaziyette kaldı. Liderlik Müslüman Türk milletinin eline geçti. İlk cihan çapında devletleri Selçukiler oldu. Selçukilerin baş şehri Rey şehridir. Rey bugünkü Tahran'ın tarihi adıdır. üç yüz sene Selçukiler İran'da oturdular. Nerede Acem milleti? Parya. Bunun intikamını almak istiyorlar. Arkadan Osmanlılar ehli sünnet Müslümanlığını dava ettiler. İran Türklerin sultası altından çıkmak için Şia'yı benimsedi siyasi bir sebeple. Şiili dini bir sebeple değil, siyasi bir sebeple benimsedi. Ve kendi bünyesinde bugün bile yüzde kırk Türk vardır. Bizimle birleşme şanslarını azaltmak için kahir ekseriyetiyle onları Acemlerden daha şiddetli Alevi yapmışlardır. Arkadaşlar, bu bizim milletin birliğini dirliğini bozan en büyük bir fitnedir.